Şuradan elinizi yukarı tutun o aha. Buyurun.
Ecdadımızı rahmetimize ve değerli cemaatimize alıyoruz. Fethin coşkusu ile camilerimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşıyoruz. Bu büyük nimetin kıymetini bilelim. Konu hastalıktan en kısa zamanda kurtarsın. Hutbemi sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Bugün ayrıca 29 Mayıs İstanbul'un fethin yıl dönümü. Dolayısıyla burada da Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin yaptırmış olduğu bir cami var. O döneme ait olan. Onun da bir bakıma bizim için önemli ve anlamlı olduğu anlayış içerisinde bu cuma namazımızı kalemizin içerisinde Cumhuriyet Meydanı'ndaki bu caminin yanında eda etmiş olduk. Tavsiye edilen doğrultuda mesafeye uyduk. Tavsiye edilen doğrultuda maskemizi taktık. Tavsiye edilen doğrultuda tabii ki temizlik bu işin ilacı olmazsa olmazı, abdestlerimizi alıp geldik. Elhamdülillah müminin, Müslümanın uyması gereken hareketlerin hepsi hem ibadet oluyor hem böylece kazanım oluyor. O açıdan Kayserimizde sorun oluşturan değil, Kayserimizde her zaman dayanışan ve mevzuata ya da yasalara uyan bir yaklaşım var. Biz hemşehrilerimize minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz.
Bu süreçte de en az sıkıntılı olan illerden birisi olduk. Tabii ki inşallah hiç sıkıntı kalmaması için hep beraber gayret göstereceğiz. Asla taviz vermeyeceğiz. Asla bu konuda ihmale fırsat vermeyeceğiz. Allah kabul etsin diyor.